Yaklaşık 3 gün önce Ankara Millet Bahçesi Tam Bana Göre Gençlik Festivali programı kapsamında bugün Artuklu Belediye Başkanı Mehmet Tatlıdede, Artuklu Belediyesi standın önünde Mevlid Kandili nedeniyle kandil simidi dağıttı. Başkan Tatlıdede'ye birçok vatandaş teşekkür ederek yoğun programları arasında böylesine mübarek bir günde kandil simidi dağıtan tek kendisinin olduğunu ifade ederek kendilerine minnettar olduğunu ifade ettiler. Mardin Artuklu Belediye Başkanı Mehmet Tatlıdede'ye eşlik eden Artuklu AK Parti İlçe Başkanı Serdar Bağış, Belediye Meclis Üyesi Hülya Hakimoğlu ve Artuklu Belediyesi çalışanları da hazırda bulundu. Bir yanda kandil simidi dağıtılırken bir yandan da Başkan Tatlıdede gelen konuklara kitap, kalem, ajanda ve bunlara benzer birçok hediyelik dağıtarak gelen konukların gönlünü hoş tuttu. Belediye Başkanı Mehmet Tatlıdede mikrofonlarımıza konuşarak şunları kaydetti.
Efendim, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Gençlik Festivali açıcı gerçekleşti. Sizler de oradaydınız.
Evet.
Aslında size de bir ödül verildi ama ödülü oradaki kalabalıktan dolayı Özhaseki, Sayın Özhaseki, Mehmet Özhaseki ödülünüzü standta verdi. Efendim, bu Gençlik Festivali ile ilgili Sayın Başkanım, yeni olmanıza rağmen neler söyleyeceksiniz? 3 aylık bir belediye başkanısınız ama görüyoruz ki yaklaşık 3 gündür buradayız. Yoğun bir kalabalık, siyasilerin uğrak yeri oldu. Efendim, neler söyleyeceksiniz bizlere?
Özellikle <clears throat> Sayın Cumhurbaşkanıma şükranlarımı iletiyorum. Bu Tam Bana Göre festival, bu ikinci yılımız herhalde.
Evet.
Biz Mardin ekibi olarak Türkiye'nin her köşesinden bu festivala katıldılar ve çok muhteşem bir şekilde bunu lanse ettik. Yani Türkiye değil, dünyada bir lanse oldu bu Gençlik Festivali ile ilgili. Gelen gidenimiz çok. Mardin standımız çok güzel. Güzel bir çalışmalarımız olmuş. Mardin'in
İnovasyon var mesela. İnovasyona çok ilgi var.
Çok güzel bir inovasyon merkezimiz var. Eski ölmüş sanatları canlandırıyoruz. Eski en azından şimdi yeni yeni inovasyon merkezlerinde bunları yavaş yavaş eğite eğite bir yerlere getirmek uğraşındayız. Rabbim inşallah daha güzel şeyler, bu gençlik adına daha güzel şeyler de bekliyoruz. Gençlikle ilgili bir yatırımlarımız var, çalışmalarımız var. Onlarla ilgili de güzel bir projelerimizi inşallah ilerleyen zamanda onları da hayata geçireceğiz. Çok güzel geçiyor, eğlenceli geçiyor.
Başkanım, görüyorum da burada o kadar seveniniz var ki.
Allah razı olsun.
Logonun önünde resim çekmeye çalışıyorlar özellikle sizinle. O kadar seveniniz var ki yani birçok standı gezdik ama Artuklu standı kadar, hatta gazetemize de manşet oldu.
Evet.
Gazeteye de attık, uğrak yeri oldu.
Doğru.
Bu kadar insanların gelmesi sizce Neden bu kadar size karşı bir ilgi var, bir teveccüh var?
Ya biz de onlara karşı sevgimiz, saygımız sonsuz. Mardin halkı bu konuda çok şeffaf, çok hassas. Yani inanın, yani Mardin halkı 3 aylık bir sürecinde şehre çıktığım zaman sanki sigaranı yakmak yerine çakmağı arıyorsunuz ya, böyle çakmakla arıyorlar siyasi gibi. Ama maalesef şey yapmayalım, yani geriye dönük herhangi konuşmak bize düşmez. Yani insanlara dokunmak lazım. Dokunduğun zaman gönüllerini alıyorsun. Gönüllerini aldığın zaman zaten sana kucak açıyor. Onun için bu tür şeylerden biraz geride kaldık. Geride kaldım. Şu an ben gecemi, gündüzümü, hafta sonlarımı hep böyle vatandaşlarımın içinde. Çalışma yerlerimi gezerim. Tek kendim kontrol ederim. Ekibimle, müdürlerimle, hafta sonları özellikle gece gündüz, hiç gece gündüz değmeden çalışma yerlerini yerinde, yerinde ben kendim bizzat kontrol altına alıyorum.
Birçok projeleriniz de var. Bu projeleri de sundunuz. Birçoğu da şimdi geçecek, Allah izin verecek.
İnşallah, İnşallah onlar da geçecek.
2023'e girmeden Tabii 2023'e girmeden birçok projeleriniz olduğunu biliyorum.
Hazırlık. Çok güzel, Önümüzde çok güzel projeler var. İnşallah 2023'ten sonra hayata geçireceğimize inanıyorum ve çok güzel olacak. Allah bu zatı başımızdan eksik etmesin. İnanın bu adam giderse, çok samimi diyorum, yani yalakalık falan diye söylemiyorum. Bu adam Türkiye'nin başından giderse, inanın samimiyetimle söylüyorum, gidecek yerimiz kalmaz. Gidecek yerimiz kalmaz. Herkese kucak açıyoruz. Ama bize kucak açacak kimsemiz yok. Buna hemfikir olalım. Güzel düşünelim. Ya Rabbim yardımcısı olsun. Hepimizin yardımcısı olsun. Bu bayrağın altında yaşadıktan sonra bizim felsefemizde A şıkkı, B şıkkı söz konusu değil. Özellikle felsefemizde böyle bir şey yok. Dediğim gibi Allah'ın izniyle yine 2023'te başaracağımıza inanıyoruz. Tabii bu başarı benimle seninle değil, tüm halkımla, tüm milletimle bunu anlatarak, ezdirerek. Şimdi muhalif belli. 6 kişi olur, 12 kişi olur, 24 kişi olur. İnanın bir yere varamayacaklar. Yani böyle mantıken düşündüğünüz zaman ya Suriye Mardin'de atıyorum %20 nüfusa sahip şu an göç olayı. Biz kucak açtık. Her şeyimizle, evimizle, kültürümüzle, yemeklerimizle. Ama inanın Allah korusun başımıza böyle bir şey gelirse Suriye değil, gidecek yerimiz yok. Bunda hemfikir olalım.
Ona göre insanlar kararını versin.
Yani ondan sonra yani gerçekten insanlar bunun bilincinde. Bunun bilincinde olduğu için yani dediğim gibi yani zaten belediyecilik nedir? Temizliktir. Çöpünü alacaksın, suyunu vereceksin. İç içe olacaksın, dertlerini dinleyeceksin, hizmet götüreceksin. Bunu yaptığın zaman inan ki kendiliğinden başarı gelir. Ama oturduğun yerde böyle şöyle olmaz.
Gideceksin, halkın içinde olacaksın. Halkın içinde olduğu zaman zaten halkımız hep bunu diyor. Ya ben ilk başladığım zaman kırsaldan başladım. Bizim Mardin'de kırsalda başladım. Ama hiç hizmet gitmediği köylerden başladım. Şimdi muhtarlar arıyor. Yok benim köyüm, kardeşim senin köyünde %60 bir hizmet yapılmış. Ama bu köyler sıfır hizmet. Oradan da başlayayım. Yavaş yavaş hizmet şeklinde size de dokunacağız. Zamanımız kaldıkça inanın tüm beldelerime, tüm mahallelerime tek tek ekibimle beraber hep devam edeceğiz. İnşallah başaracağız bunu. Çok teşekkür ettim.
Yolunuz açık olsun. Bizler de sizlere başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok
Allah razı olsun.
Daha sonra Başkan Tatlıdede, başka illerin standlarını ziyaret ederek iadeyi ziyarette bulundu. Belediye başkanları ve çalışanları ile Artuklu Belediyesi'nin çalışmaları hakkında yapılmış ve yapılacak projelerini anlattı. Tatlıdede'ye 3 gün önce olduğu gibi ziyaretler yine eksik olmadı. Gelen üst düzey siyasiler Artuklu Belediyesi'ne ait standını ziyaret ederek Başkan Tatlıdede ile hoş sohbet ve Artuklu Belediyesi hakkında bilgi aldılar.
Top sektirme yarışması var. Müziği. Bravo Aydın'a büyük alkış. Bravo Aydın. Karşıya alıyoruz seni hemen. Evet. Nerelisin? Nereli? Ali Mana. Oo süper. Kaç sektiririz? 3 mü? Oğlum yok az fazla sektirmişsin. Hadi bakalım. Hadi izliyoruz. Rekor 100. 4 evet. Evet kardeşim sıra sende.
Burada Muhammed Allah'a yazıyor.
Adın ne? Nereli? Çorum'un neyi meşhur?
Basıldı bu para.
Başka başka. Onu herkes biliyor.